Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Şimdiden hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Tabii ki desteklerinizi bekliyorum. Burç yorumlarınızı soran arkadaşlarım için burç yorumları arkadaşlar Fatma ile Burç Yorumları kanalımda yapılıyor. Merak etmeyin. Oradan takip edebilirsiniz. Zaten ara ara da attığım burçları paylaşıyorum. Ee, kanalıma abone olarak, destek olarak burçlarınızı da oradan takip edebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, hadi bakalım. Bu kahve falımızda bugün neler çıkacak, neler sizleri bekliyor olacak sevgili arkadaşlarım. Kötü yorum yapanlara da e, hiçbir şey demiyorum. Sadece gülüyorum. Ee, özellikle iki kişi var. Kötü yorum yapıyorlar arkadaşlar. Sadece gülüyorum. Ee, neden o zaman izliyorsunuz? Neden takip ediyorsunuz? Ee, izlemeyin. Kanalıma da uğramazsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu da fincanımızın içi. Şöyle göstereyim. Burada bir tane flamingo kuşu çıkmış arkadaşlar. Bakın. Flamingo kuşu. Çok uzun boylu. Fakat bunun altında üç kişi çıkmış ve o üç kişiyi taşıyan bir tane kadın var. Yani bu kadın ailenin bütün sorumluluğunu üstüne almış. E, bütün nasiplerini elinin tersiyle itmiş. Şu anda bunun üstünde olan üç kişinin sorumluluğunu taşıyor, maddi manevi. Bu kişi yorulmuş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen bunun arkasında bir erkek var. Zaten psikolojikman, ruhen yorulmuş bir kadın. Ee, ve belki bir ayrılık yaşadı. Şu anda e, sizinle bulunduğu evde yaşıyor olabilir. Ama onun üstüne de üç kişi çıkmış. Yani bu üç kişinin çıkması bu kişinin sorumluluklardan e, artık vücuduna ağır geldiğini görüyorum. E, ufak tefek bir rahatsızlık, bir problem yaşayacak bu kadın arkadaşlar. Kulakları son derece açık, çok zeki bir kadın var karşınızda. Özellikle erkek takipçilerim, sizin için söylüyorum. E, bu kişiye güvenmiyorsunuz. Sevmişsiniz ama güvenmiyorsunuz. Yani e, bir evlilik olur mu? Şu an için olmaz diyorsunuz ama seviyorsunuz. E, ama sizin güveninizi kaybetmiş ve bu kişiden çok fazla şüpheleniyorsunuz. Yani hayatına her an böyle sanki başka birini alacakmış gibi duruyor. Şimdi bu kadın, kadınla alakalı e, belki bir ayrılık yaşıyorsunuz şu anda. Belki çekip gitti. E, peşine düşmüşsünüz. Herhangi bir şekilde ulaşamıyorsunuz. E, zaten bunun yanında şu anda başka bir şahıs görünüyor arkadaşlar. E, artık çok yakın arkadaşı mıdır, aileden birisi midir, yoksa e, şu anda birlikte e, olduğu kişi midir? Bunu zaman gösterecek. E, ama siz e, net cevaplar almadığınız için peşine düşmüşsünüz. E, ve bu kişiyi bulup sorularınızı sorup cevap alacaksınız. Ondan sonra zaten e, kalbime taş basarım, yine de ben bu kişiyle olamam demişsiniz. Ama yine de kalbinize söz geçiremiyorsunuz ve siz bu kişiyi seviyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle baktığımızda bakın e, hanenin içinde sanki mutfak bölümünde gibi duruyor. E, bir eşya bozulacak. Bu eşya bozulmuş arkadaşlar, belki de on on beş günden beri evinizde. E, bunun bir an önce e, tamir olması ya da değişmesi gerekiyor. Yani siz o bozuk olan eşyanızı hanenin içinden uzaklaştırın arkadaşlar. Bunu yaparsanız eğer e, hanenin içinde ne kadar çok bozulan eşya varsa bunların hep arkası geliyor arkadaşlar. Çünkü o bozuk olan eşya evinizin içinde olduğu için. E, zaten bu e, enerji de kötü enerji de e, hep böyle yarım kalan eşyalardan ya da yarım kalan yaşanmışlıklardan yaşanıyor kötü enerjiler. E, bir an önce de yani kapınızın önüne çıkartın en azından. Gözünüz aydın diyelim. E, çocuklarınızla alakalı bir konuda sevgili arkadaşlarım e, çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. E, bu gelişmelerle hem siz bir rahat nefes alacaksınız, hem çocuklarınız rahat bir nefes alacak. E, özellikle şu anda evde olan arkadaşlarımın çocukları için söylüyorum. E, birazcık nefes almaya ihtiyacınız var e, ve ferahlayacaksınız çocuklarınız açısından arkadaşlar. E, psikolojikman e, birazcık sıkıntılı durumları atlatmışsınız. Bunlar geçmiş zaten. Geçmeye de devam edecek. Şu önümüzdeki günler sizin için ferahlayacağınız bir dönem. Tamamen çocuklarınızın problemleriyle alakalı sevgili arkadaşlarım. Birisini dizginleyemiyorsunuz. Yani sanki yuları takmışsınız e, ama o başı boş gibi dolaşıyor. E, yani eşinizdir, nişanlınızdır ya da sevgilinizdir. E, bu kişi hayatındaki kişinin e, varlığının farkında değil ya da böyle yaşamak istiyor. Özgür bir tavrı, özgür hareketleri var. E, yuları bağlamışsınız ama belki bir nişanlı ya da uzun zamandan beri birliktesiniz ya da evlisiniz. E, fakat bu kişiyi ne yaparsanız yapın zapt edemiyorsunuz. E, aslına bakarsanız illaki hayatında başka biri olacak diye bir kural yok. Sakın yanlış anlaşılmasın. Eve geç geliyordur e, ya da saati belli değildir. E, çok farklı e, bir evliliğe ya da bir birlikteliğe uymayacak hareketleri vardır. E, siz bu konudan son derece müzdaripsiniz arkadaşlar. E, yani sıkıntılarınız var. Konuşmaya kalktığınızda da alaycı bir ta- tavır sergiliyor. E, yani hani bana kimse karışamaz, ben istediğimi yaparım e, konusuna getiriyor. Ve o yüzden siz evdesiniz ama bu kişi e, tam anlamıyla özgür bir tip. Ama siz bu kişiyle bir ayrılığınız olmayacak ama bir küslüğünüz olacak arkadaşlar. Şöyle bir hafta on gün kadar bir küslük olacak. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu çok keskin bıçaklar olur. Artık biz burada kama deriz ama orada ne derler bilmiyorum tabii ki. Beni izleyen arkadaşlarım için değişik bir bıçak türüdür. Burada iki tane bıçak üst üste çıkmış.
E, siz çok emin olmamakla birlikte, kendiniz sizin için söylüyorum, e, bir konuyu kafanızda toparlamışsınız ve bıçak gibi kesmeye hazırlanıyorsunuz. E, yani evet artık ben kararımı verdim, taşlar yerine oturdu, bu saatten sonra benim yapmam gereken bu deyip yolunuza devam edeceksiniz. Özellikle şu anda kırk beş yaş üstü abilerim, ablalarım için bekar olanlar, hiç evlenmemiş olanlar ya da evlenip ayrılmış yalnız olanlar, abilerim, ablalarım için söylüyorum. Şöyle söyleyeyim. Evet, hayatınıza birisi girecek. Bu giren kişiyle bir evlilik olacak mı? Bunu zaman gösterecek. Ama karşınızdaki insanın da sizin e, maddi olarak gücünüzde olmasını istiyorsunuz. Yani gelen kişinin sizin paranıza gelmesini istemiyorsunuz açıkçası. E, hani çok iyi tanımadan ya da e, çok iyi ölçüp tartmadan böyle bir şey yapmazsınız. E, çok iyi tanımak isteyeceksiniz. E, ve siz hayatınızda evet bundan sonra bir evlilik yapacaksınız. Öyle çok uzun süre, süre süren bir birliktelikten sonra değil, kısa süren bir birliktelikten sonra bir evlilik olacak. Ama gelen insanın sizin evinize, işte paranıza ya da e, ne varsa ona gelmemesini istiyorsunuz ve bu yüzden de çok iyi düşünmeye e, ant içmişsiniz. Şu anda da e, böyle daha zamanında da birkaç kişi getirmişler önünüze. Ama e, olmamış, gözünüz tutmamış. E, bu saatten sonra çıkacak olan kişi emekli bir insan olacak arkadaşlar. Yani sizin hayatınıza girecek olan kişi emekli olacak. Yani kendi maddi olarak özgürlüğünü kazanmış birisi olacak en azından. Beni izleyen şu anda bayan takipçilerim. Telefon elinizde, telefonda ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Telefon elinizde, ha geldi ha gelecek diye telefonla elinizde bir haber bekliyorsunuz. Ya da bir şey araştırıyorsunuz. Çok böyle ince eleyip sık dokuyorsunuz. Bir kişiyle alakalı, bir erkekle alakalı. E, o bana ulaşamıyorsa ben ona ulaşırım demişsiniz. E, ve ulaşmanıza da an meselesi zaten. beş rakamı çıkmış. beş gün içinde olabilir arkadaşlar. Bu kişiye bir ulaşımınız ya da beş hafta sonunda e, bu kişiye bir ulaşım olabilir telefon üzerinden. E, ama yani sizin beklediğiniz gibi bir konuşma olmayacak. Bir konuşma olsa bile sizin beklediğiniz gibi bir konuşma olmayacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi beni izleyen erkek takipçilerim. Şöyle söyleyeyim. E, işlerinizle alakalı e, yolunda gitmeyen bazı konulardan e, iki kişiyi sorumlu tutuyorsunuz. Beni yanlış yönlendirdiler ya da bana çok yanlış fikirler verdiler. E, bu yüzden benim işlerim ters gidiyor diyorsunuz. E, ve onlardan bir daha asla fikir almayacaksınız. Yani kendi bildiğinizi yapacaksınız. Ama sizin işlerinizin böyle oluşu sizden de kaynaklı değil, orada çalışan insanlardan kaynaklı. Demek ki yeterli verimliliği e, kazanamamışlar, kazandıramamışlar. E, ve durumunuzun hep böyle gideceği de e, Sorun teşkil etmesin arkadaşlar sizler için, çünkü böyle gitmeyecek. Yani işleriniz hep ters gitmeyecek. E, düzelecek. Bu sizin azminizle ola, ola, olabilecek bir şey arkadaşlar. Yalnız e, dediğim gibi bir karar veriyorsanız kimseden fikir almadan bunu gerçekleştirin. Çünkü hani böyle ne kadar çok kafadan e, çok ses çıkarsa o kadar tam tersi olur ya. O yüzden kendi bildiğinizi özellikle iş konusunda e, yapmanızda fayda var sevgili arkadaşlarım. Şimdi tabağımıza da bakalım. Tabağımızda neler çıkmış. Şimdi şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim. Bir kişiyi çok seviyorsunuz ama yere göre sığdıramıyorsunuz. Yani o kişiyi alıp böyle içinize sokasınız var arkadaşlar. Böyle kalbinizin bir köşesinde dursun, bir daha hiçbir yere gitmesin. Böyle bir insan sizi kendine çok bağlamış. Ya da siz onu ona çok bağlamışsınız. Ee, onsuz bir hayat düşünememişsiniz ama yeri gelmiş onsuz yaşamışsınız, yeri gelmiş hiç haber alamamışsınız. Ee, psikolojiniz o günden beri bozuk. Onu söyleyeyim. Ee, hep aynı yerlerde aynı sorunun cevabını arıyorsunuz. Ee, gelecek mi, dönecek mi, barışacak mıyız ya da hayatındaki kişilerden kurtulacak mı? Ee, bu soruların cevabı bu yaşamış olduğunuz ayrılık sürecinde arkadaşlar. E, ne kadar uzun bir zamansa o kadar hayatına birileri girip çıkmıştır e, ya da kendi önüne bakmıştır, özgürlüğünü ilan etmiştir. Çok kısa süreden beri bir ayrılık yaşayan arkadaşlarım, hala bu sorunun cevabını merak ediyorsanız adım atmamanıza hiçbir engel yok. E, yani varıp da karşınızdaki kişi ertesi gün hayatına birini almamıştır herhalde diye düşünüyorum. O yüzden e, size bir konuşma imkanı, fırsatı verecektir. E, çekinmenize de gerek yok. E, neticede insan insanları yemiyor arkadaşlar. E, bence şu aklınızdaki soruları bir an önce e, cevaplarını bulmanız gerekiyor. Yoksa her yerde aynı e, cevapları aramak e, bu sefer e, sizinle de alakalı bazı sorunları gündeme getirebilir. O yüzden bu ilişki bakımından baktığımızda e, ilişkileriniz yolunda gitmeyebilir ama bu tek taraflı değildir. Çift taraflıdır muhakkak ki. Tek taraflı nasıl olur? Karşı taraf aldatır ya da ben seninle e, ayrılmak istiyorum der. E, bu şekilde olur. İki şekilde olur yani. Başka onun e, osu busu yok arkadaşlar. Zaten diyenler de varsa e, kesinlikle bahane yaratıyordur. E, ama siz kafanızı bir an önce toparlamanız gerekiyor. Özellikle bu ilişkiler konusunda sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.